Aslında Tarla Sokak bir mesaj veriyor Çanakkale'ye. Bir mesaj veriyor Çanakkale'ye. 31 Mart'ta, 31 Mart'ta kazanacağız. Yine kazanacağız. Yine kazanacağız. Çanakkale'de sosyal demokrat belediyecilik devam edecek. Mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın. Reşat Tabak, İsmail Özay, Ülgür Gökhan, halkçı belediyecilik, dürüst belediyecilik, şeffaf belediyecilik, sosyal demokrat belediyecilik Çanakkale'de devam edecek. Bunu biz söylemiyoruz. Tarla Sokak söylüyor. Çanakkale'nin sokakları söylüyor, sokakları. Yerine getirmek için adayım. Sonra sizlerin takdiriyle Çanakkale Milletvekili olarak görev yaptım. 5,5 yıl Genel Başkan Yardımcılığı dönemimde bürokraside, siyasette, Ankara'da çok önemli görevler üstlendik. Çok önemli ilişkilerimiz oldu. İşte bu mesleki ve siyasi birikimimi hep birlikte sizlerle çok çalışarak memleketimizin hizmetine sunacağız. İşte bu mahallede Molla Yakup Sokak'ta doğdum, büyüdüm. Eski Mahkeme Sokağın devamı. İşte bu sokaklarda Tekke Sokak, Tarla Sokak, bu sokaklarda doğduk, büyüdük. Ve bu kentte yaşayacağız, öleceğiz. Bu kente karşı sorumluluklarımız var. Bu sorumlulukları hep birlikte yerine getireceğiz. Dediğim gibi temel kavramımız kamu yararı. Bundan asla vazgeçmeyeceğiz. İşte bu sorumluluk için, Çanakkale için ben hazırım arkadaşlar. Ben hazırım.